Evrim teorisi günümüzde Türkiye'de halk arasında tartışmalı bir teori hala. Bu teoriye inanmayanların, hatta teorinin de ötesinde bu olguya inanmayanların sayısı hiç de az değil. Benim gördüğüm kadarıyla ki bunu hani söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Evrime inanmamakla belli dini inançlara sahip olmak arasında ciddi bir korelasyon var dünya genelinde. Türkiye'de de bu durum böyle. Evrimi reddeden grupların bir kısmı evrim teorisinin ya da bu evrim olgusunun, bu ortak ata olgusunun dini inançlarıyla çeliştiğini de düşünüyorlar. Ya da büyük bir gerilim içinde olduklarını düşünüyorlar. Bu arada hani İslam üzerinde konuşmak gerekirse ben evrimin İslam ile çeliştiğini düşünmüyorum. Bence bu iki inanç da birlikte sahip olunabilecek inançlar. Ama konumuz bugün bu olmayacak. Ya da konumuz evrimin felsefi implikasyonları, evrim neyi gerektirir, neye inanmamızı engeller, neye inanmamızı gerektirir gibi de olmayacak. Bu konuları başka videolara saklayabiliriz. Hatta planladığım bir tane video var. Orada da evrim teorisi insanı değersiz kılar mı? Ya da işte evrim teorisinin insanın değeri üzerindeki etkisi üzerine bir şeyler söylemeye çalışacağım. Şimdi bugünkü videoda evrime, daha doğrusu onun en temel mekanizması olan doğal seçilime inanmak için en temel motivasyonumuz nedir? Bu işin teori kısmını destekleyen o temel argüman, temel mantık nedir? Bunu anlatmaya çalışacağım. Evrim tartışmalarında bu en temel motivasyonun, teorinin özünün bilinmediğini sıkça görüyorum. Ama bir teoriyi siz eleştirecekseniz, bir teoriye karşı çıkacaksanız onun ne söylediğini ve insanların niye o teoriyi savunduğunu bilmeniz gerekiyor. Ve şunu göstermeye çalışacağım ki yani reddetmesi çok zor ve muhtemelen sizin de halihazırda kabul ettiğiniz birkaç önerme, basit önerme doğruysa o halde evrim teorisi ya da işte onun temel mekanizması olan doğal seçilim kaçınılmaz şekilde doğrudur. Bunu göstermeye çalışacağım. Yani evrimin öyle çok büyük varsayımları olmadığı, çok büyük kabullerle başlamadığını görmüş olacağız inşallah. Şimdi bu anlatacağım şeyi bir argüman haline getirdim ben. Öncülleri ve sonuçları olan. Ama buna geçmeden önce evrim ve doğal seçilim dedik. Bunların ne olduğundan kısaca bahsedelim ki kafamız karışmasın. Şimdi evrim teorisi biyolojinin en merkezi teorilerinden birisi. Ve birçok şey söylüyor aslında genel inancın aksine. Hani genelde insanlar evrim teorisi eşittir insanlar maymunlardan geldi. Ya da işte evrim teorisi eşittir bir ortak ata gibi düşünebiliyorlar.
Ancak bu doğru değil. Evrim teorisi çok fazla şey söylüyor. Çok fazla alanda bir şeyleri öngörüyor. Ancak en temel söylediği şeyler ve genelde de evrim hakkında düşünen sıradan insanları ilgilendiren şeyler şunlar oluyor. Birincisi ortak ata ilkesi dediğimiz bir şey tabii ki de var. Soyunuzda geriye gittikçe siz ve bir muz ağacı, bir balık ya da bir bakteri aynı atada birleşiyorsunuz. Tüm yaşam tek bir kökenden dallanarak bugüne geliyor. İkincisi zaman içinde değişim dediğimiz olay. Hani bu ortak ata ilkesi de zaten hani neredeyse aynı şeyi söylemek. Bu da şunu diyor. Nesiller biyolojik özellikleri bakımından sabit değildir. Her nesilde o biyolojik özellikler bir miktar değişir ve zaman içinde bu biyolojik özellikler o kadar değişir ki artık türleşme olur. Biz onları farklı türler olarak kabul ederiz. Yani canlılık sonuç olarak tek bir kökten başlayıp uzayan bir ağaç gibidir. Her dalı farklı bir tür olarak düşünebilirsiniz. Bir tür başka türlere dönüşür. Dallar böyle uzayıp gider. O halde aslında bizim en temelde açıklamak istediğimiz, hani evrim teorisinin mekanizmasını, evrimin mekanizmasını anlatacaksak açıklamak istediğimiz şey bu değişim süreci. Yani canlılar nasıl zaman içinde değişebiliyorlar? Nasıl nesiller arasında biyolojik özellikler açısından farklılıklar meydana gelebiliyor? Argümana geçebiliriz. Hatta ben şöyle kayayım ki şuraya yazıları eklerim. Şimdi 5 öncülden oluşan bir argüman oluşturdum. Öncelikle öncülleri size şöyle bir okumak istiyorum. Birincisi, canlıların biyolojik özelliklerini genleri belirler. İkincisi, genler ebeveynlerden yavrulara bir miktar değişikliğe uğrayarak aktarılır. Üçüncüsü, türler değişen çevre ve yaşam koşullarına maruz kalır. Dördüncüsü, biyolojik özellikler bu yaşam koşullarında avantaj veya dezavantaj sağlar. Beşincisi, avantajlı özelliklere sahip bireyler daha büyük üreme başarısına ulaşır. Dolayısıyla onların genleri daha çok yayılır. Altıncısı, avantajlı özellikler nesiller boyunca seçilmiş olur. Şimdi bu öncülleri tek tek üstünden geçeceğim. Birinci öncülden başlayalım. Dedik ki canlıların biyolojik özelliklerini genleri belirler. Şimdi genlerimiz bizim biyolojik özelliklerimizi, bizim bedenimizi aslında belirliyor değil mi? Hani en basit olarak direkt fenotiplerden bahsedersek işte bizim kan grubumuz, bizim göz rengimiz, bizim saçımızın doğal rengi gibi şeyleri direkt genlerimizden alıyoruz. Sonra cinsiyetimizi tabii ki genlerimizden alıyoruz. Sonra gen hastalıkları var. Kalıtımla geçen hastalıklar var. Bunları biliyoruz. Hani bu hastalıklar nasıl oluşuyor diyoruz ve genler yüzünden oluşuyor yani. Yani bizle alakalı biyolojik özellikler genler tarafından belirleniyor. Ama bu arada bu bizler hakkındaki her şeyin gen indirgemesiyle açıklanabileceği anlamına gelmiyor tabii ki. Hani bunu iddia etmiyor evrim ya da ben de iddia etmiyorum. Ya ben şahsen bu fikre, yani genlerimizin bizim hakkımızdaki her şeyi belirlediği fikrine bayağı şüpheyle bakıyorum. Ancak genlerimiz bizim biyolojimizi belirliyor ve bizim biyolojimizi açıklıyor tabii ki. Ve genler hani evrim teorisi sayesinde bildiğimiz bir şey değil tabii ki. Hani zaten uzun süredir canlıların atalarından özellikler miras aldığı bilinen bir durum. Bu direkt gözlemsel bir olgu. Sonrasında DNA'nın keşfiyle, gen biyolojisiyle bu mirasın nasıl alındığını da açıklamış olduk. Birinci öncülümüz böyle oldukça gözlemsel bir olguyu sadece söylüyordu. İkinci öncülümüz, genler ebeveynlerinden yavrulara bir miktar değişime uğrayarak aktarılır. Bu da tabii ki birçok yerden kanıtla görülebilecek bir şey. Lise biyolojisi bilenler için zaten mayoz bölünmeyi biliyorsa bir insan bunu reddedemeyecektir. İşte mayoz bölünme sırasında o meşhur çaprazlama olayları oluyor ve genler çeşitlenmiş oluyor. Sonra DNA kopyalanırken mutasyonlar meydana gelebiliyor bazen. Yani sonuç olarak hem anneden hem de babadan gen mirası almış ama ikisinden de olmayan özellikler içeren yeni bir birey oluşuyor. Hani bunların hepsini unutalım. Günlük hayattan deneyimlerimize bakalım. Hani çocuğa bakıyoruz. Hem annesine benziyor hem babasına da benziyor ama ikisinin toplamı değil yani. İkisine de benzemeyen özelliklerle sahip olabiliyor. İşte kedi yavrusu annesiyle benzer renklerde oluyor. İşte şu annesidir diyebiliyoruz. Ama birbirlerinin kopyası da olmuyorlar. Sonra gen testleri yapıyoruz çocuğun babasını tespit etmek için. Çünkü arada ciddi bir gen eşleşmesi oluyor. Sonuç genler aktarılıyor, bir miras aktarılıyor. Ama bu miras aktarılırken bir değişim de oluşuyor. Birazdan göreceğimiz üzere evrim için bu ikisi de şart. Ve şu anda gördüğümüz üzere bu gerçekler hani artık bilinmeye bile gerek yok bunları görmek için. Bunlar direkt olgusal olarak çok net şekilde görebileceğimiz, reddedemeyeceğimiz gerçekler. Şimdi üçüncü ve dördüncü öncülleri beraber ele alacağım. Üçüncü öncül demiştik ki türler değişen çevre ve yaşam koşullarına maruz kalıyor. Dörtte de demiştik ki biyolojik özellikler bu yaşam koşullarında avantajlı veya dezavantajlı olarak ayrılabiliyor demiştik. Şimdi tabii ki ekosistemimiz, dünyamız, dünyanın her yerinde aynı yaşam ortamını sunmuyor bize. Dünyamızda çöller de var, dünyamızda buzullar da var. Farklı hastalıklar var, farklı dinamikler var. Avcılar farklı, avlar farklı. Ve tabii ki bir bölgedeki ekosistem de durağan değil. Hani sadece bölgeye göre de değil. Zaman içinde değişiyor. Hani benim şu anda oturduğum yerde bundan hani 100 bin yıl önce çok farklı bir ekosistem, çok farklı bir yaşam alanı, farklı dinamikler vardı. Şu an benim Yaşadığım yer çok daha farklı bir yer yani. Alakası yok neredeyse. Yani şunu diyebiliriz. Dünyamızdaki yaşam koşulları çok çok farklı birbirlerinden. Burayla bir çöl çok farklı. Ve canlılar bu farklı yaşam koşullarında ve aynı bölgede değişen yaşam koşullarında yaşam mücadelesi veriyorlar. Şimdi şunu da biliyoruz. Şimdi canlıların bir takım biyolojik özellikleri var. Yani biyolojik özelliklerden kastım ne? En temel örnek bir kutup ayısının kalın kürklere sahip olması. Bu bir özellik. Yani kutup ayısının bir özelliği olarak kalın bir kürke sahip. Biyolojik özellikler bazı ekosistemlerde, bazı yaşam alanlarında avantajlı, bazılarına dezavantajlı olacak şekilde bir spektruma oturtulabilir. Bir tane biyolojik özellik seçin bana, bir tane de ortam seçin, yaşam alanı seçin. Ben de size bu biyolojik özelliği o yaşam alanında avantajlı ya da dezavantajlılık spektrumunda bir yere oturtayım. Mesela çöl ikliminde kalın post özelliğine sahip olmak oldukça dezavantajlı bir durum olacaktır. Ama çöl ikliminde az su tüketebilen bir yapıya, bir özelliğe sahip olmak oldukça avantajlı bir durum olacaktır. Ya da açık alanda yaşıyorsanız sizin için uzun bacaklar, antiloplardaki gibi avantajlıdır. Çünkü avcılardan daha hızlı kaçabilirsiniz. Ama ormanlık bir alanda yaşıyorsanız uzun bacaklar etrafa takılmanıza ve yaralanmanıza sebep olabilir. O yüzden ormanlık bir alanda avantajlı değildir. Daha az avantajlıdır. İşte orada daha küçük olmak, daha çevik olmak, işte ağaçlara tırmanmak avantajlıdır. Bu arada dikkat edin. Diyorum ki bu spektrum belli bir ekosistem üzerine tanımlanması gerekiyor diyorum. Yani bu şu demek. Bir biyolojik özellik her ekosistemde avantajlı ya da her ekosistemde dezavantajlı olacak diye bir şey yok. Aslında bunu bilmemiz, bunu anlamamız bazı evrim düşmanlarının herhalde bu teorinin temelini bilmedikleri için söyledikleri şu itiraza da cevap veriyor. Hani diyorlar ya işte insan olmak evrimin en üst basamağıysa niye şu anki canlılar insan olmuyor? İnsan olmak, yani insana sahip özellik, insana ait olan özelliklere edinmek her zaman avantajlı bir durum değil ki. Hani sizce gerçekten bizim özelliklerimiz çölde yaşamaya ya da ormanlık alanlarda yaşamaya avantajlı özellikler mi? Yani çölü bize bıraksalar kaç gün hayatta kalırız? Ya da ağaçtan ağaca atlamak konusunda biz mi daha iyiyiz yoksa maymunlar mı daha iyi? Eğer maymunlara insan gücünde kollar verirsek acaba onlar daha mı avantajlı olacak yani yaşam alanlarında? Tabii ki böyle bir durum yok. Ve hani evrimin insanın özelliklerinin çok avantajlı olduğu gibi bir iddiası da yok zaten. Yani bu arkadaşların evrim teorisi biyolojinin evrim teorisi değil, başkasının evrim teorisi. Bu iki öncül de bence reddedilemeyecek kadar mantıklı ve basit şeyler söylüyor zaten. Yani gerçekten de dünyamızda farklı yaşam koşulları var ve gerçekten de bazı biyolojik özellikler bazı yaşam koşullarında avantajlı, bazıları da bazılarında dezavantajlı yani. Şimdi gelelim her şeyin birleştiği noktaya.
Bir ekosistemde, bir yaşam alanında avantajlı olma durumları var dedik. Bir yaşam alanında avantajlı olmak demek aslında o alanda yaşamak için daha çok fırsata sahip olmak demektir, değil mi? Yani siz eğer çölde az su tüketebilen bir canlıysanız sizden biraz daha fazla su tüketmesine gerek olan bir canlıdan ortalamada daha fazla, daha çok yaşama fırsatına sahip olabilirsiniz. Çünkü hani onun ölme riski daha fazladır. Sizin yaşama fırsatınız daha fazladır. Ve daha fazla yaşama fırsatına sahip olmak demek direkt şunu demektir aslında. Daha fazla üreme fırsatına sahip olmak demek. Çünkü yaşama fırsatıyla üreme fırsatının orantılı olduğunu çok kolay şekilde söyleyebiliriz. Daha çok üremek demek de o avantajlı genlerin, yani avantajlı biyolojik özellikleri oluşturan genlerin daha çok aktarılması, daha az avantajlı olan ya da dezavantajlı olan genlerin ise daha az aktarılması anlamına gelmiş oluyor. Ve sonuç olarak avantajlı özellikler bu şekilde daha çok aktarılarak ve avantajsız özellikler de daha az aktarılarak aslında bir seçilime uğramış oluyorlar. Yani avantajlı özellikler seçilmiş oluyorlar. Ve canlılar daha avantajlı olmaya doğru değişmiş oluyorlar. İşte doğal seçilimin temel mekanizması tam olarak bu. Ve işte sonuca geldik. Yani avantajlı özellikler zaman içinde seçiliyorlar. Yani ben bu argümanda bir mantıksal hata göremedim şahsen. Tabii ki argüman çok analitik değil. Yani böyle parça parça ayırıp anlatmaya çalıştım. Ama sonuç olarak bence şu konuda hemfikir olabiliriz ki bu öncüller doğruysa sonuçta doğru olması gerekiyor. Yani ve bu sonuçta aslında evrim teorisinin bize en temelde söylediği şey yani. Ki hani bu öncüller hani ya direkt olgusal şeyler ya da hani olgusal şeylerden hareketle çıkarabileceğimiz mantıksal çıkarımlardan oluşuyor. Eğer genlerin varlığını, hatta genlere bile gerek yok aslında. Mirası kabul ediyorsanız, onların mirasın aktarılırken değiştiğini birazcık kabul ediyorsanız, özelliklerin bir avantajlılık spektrumunda yer alabileceğini kabul ediyorsanız, canlıların sabit kalmadığını, onların bir seçilime maruz kaldığını da kabul etmelisiniz. Yani bu gerçekler bir ideolojinin parçası değil ya da bir tercih edilen bir şeyler değil yani. Bu doğaya baktığımızda ve basit mantıksal çıkarımlar yaptığımızda, yani gözlem ve akıl kullandığımızda gördüğümüz şeyler. Ve bu temel teoriyi anlamak için o kadar da zorlanmaya da gerek yok. Hani gördüğünüz üzere bu basit gözlemsel ve mantıksal çıkarımlarla teorinin temelini oturtmuş olduk diye düşünüyorum. Peki, bu video bu kadar da. O halde görüşmek üzere.